Ocaklarını takip etmeleri.
Ve sırada bir bu eksikti dedirtecek bir haber var. Bezmialem Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin tespitine göre uyuz vakalarında son dönemde gözle görünür bir artış var.
Bu hale mi geliyor uyuz olan biri kaşındığında?
O en ileri hali. Genelde şöyle görüyoruz.
En ileri hali.
Daha çok geceleri şu şekilde yırtarcasına kaşır hastalar. Tırnaklayarak bütün vücudu kaşınan yerleri.
Zaten son beş yıldır ülkemizde e, uyuz vakalarında artış gözlüyorduk.
Salgın döneminde herkes hastanelerden uzak durdu. Hastalıklar ötelendi. Kaşıntıysa hastalıktan bile sayılmadı. Ve sonunda uyuz olanların sayısı da hızla arttı.
Pandemi dönemi nedeniyle bir kaşıntıdır bu, basittir, geçer düşüncesiyle e, hastanelere, hekimlere başvuramamaları, dolayısıyla tanıda ve tedavide gecikmeler e, buna neden oldu.
Uzun karantina günleri nedeniyle dermatoloji kliniklerine başvurular arttı ama en önemli cilt şikayetlerinin başında uyuz hastalığı geliyor. Öyle ki uyuz vakaları geçen yıla göre tam yüzde iki buçuk oranında artış gösterdi.
iki bin on dokuz yılı Mart ve Eylül ayı ile yine pandeminin başlamasıyla Mart ve Eylül aylarını karşılaştırdık. Baktık ki uyuz vakaları artış göstermiş. İspanya'dan bir çalışmada karantina döneminde orada da uyuz vakalarının arttığını gördük.
Uyuz hastalığı daha çok kalabalık ortamları seviyor ama hastalığı normal kaşıntılarla da karıştırmamak gerekiyor. Gece saatlerinde ortaya çıkan uyuz belirtileri saatlerce sürebiliyor, üstelik de bulaşıcı.
Uyuz da koronavirüs gibi yayılıyor. Şiddetli kaşıntıyla başlayıp aile içinde yayılıyor. Yani aynı ortamı paylaşanlar da kaşınıyor.